Babacığım, babacığım bırakın o adamın böyle ağzını burnunu kırayım ben ya. Ya da onu böyle atış poligonuna götüreyim, nişangah yapayım. Fırlat, dışın, fırlat, dışın. Havada paramparça edeyim onu.
Sarp, sakin olur musun lütfen? Yani babam bile senin kadar sinirlenmedi.
Nasıl sakin olayım Rüyam? Senin kardeşin benim kardeşim demek. Ah, o zampara zibidiyi elime bir geçirirsem var ya.
Bak görüyor musun Serpil? Bu uşağı bunun için seviyorum işte. Aynı benim gibi. Aileyi ön planda tutay bak.
Evet canım, dört dörtlük bir insan. Da Biricik geliyor, yavaş duyacak.
Sarp, ağzından bir şey kaçırma sakın.
Hayırdır, neden sustunuz öyle? Hararetli hararetli bir şeyler anlatıyordunuz.
Aa, yok canım, havadan sudan konuşuyor.
Ha.
İyi peki.
Şükrü, hani Sarp Bey senin bir dediğini ikiletmezdi, ha? Hani Sarp Bey bu parayı bir gecede bahşiş diye yiyordu, ha?
Prensip meselesiymiş Meryem. O yüzden vermedi. Prensipli adam tabii.
Bak gel biz buna pinti adam diyelim ha, ne dersin?
Ya ne alakası var Meryem Allah aşkına ya? İşte adamlar böyle böyle zengin alıyor ya. Çok takdir ettim adamı. Bizim bu yüzden iki yakamız bir araya gelmiyor ya işte.
Anlamadım.
Şimdi şöyle izah edeyim. Şimdi bizden birisi bir borç istese biz bir yerden bulur buluşturur veririz. Ama zengin adam paranın kıymetini biliyor. Çok büyük adam ya. Çok takdir ediyorum kendisini.
Ya yuh sana artık Şükrü Bey, yuh! Ya adam seni yarı yolda bırakıyor, sen kalkmış hala bana Sarp Bey'i savunuyorsun ya.
Ya öyle deme Allah aşkına. Sen anlamıyorsun. Zengin, kültürlü adamın frekansını yakalayamıyorsun Meryem. Ama ben anlıyorum onu ya. Çok büyük adam. Eğer bu borç parayı bana verseydi o adam gözümden düşerdi Meryem.
Ya Şükrü, sen Sarp Bey'i bir yana koy, şu akıllı tahtanın parasını nasıl ödeyeceksin onu düşün hele.
O da doğru ya. Oh.
Aa, ne oldu, karalar bağladın?
Derdim büyük Meryem. Ben bu borcun altından nasıl kalkacağım? Oh.
Nurhan nerede Biricik?
Önemli bir işi varmış.
Önemli bir işi. Neymiş bu önemli işi?
Canım herkesin bir işi var, akışına bırakmak lazım değil mi?
Zaten akşam yemeğe buraya gelecek.
Öyle mi? Gelsin bakalım. <laughs> Gelsin.
Gelsin, gelsin. Gelince bir de ben görmek isterim Nurhan'ı.
Sarp, sakin ol aşkım.
Hayırdır, ne oldu, bir sorun mu var?
Aa yok canım, ben biraz acıktım da acaba diyorum çayın yanına kek börek falan bir şey mi yapsak?
Ah tabii anneciğim. Ben hemen Meryem'e söyleyeyim. Mary!
Zengin kız fakir oğlan, her devrin.
Hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.